Ağlayan pasta tarifi. Yumuşacık keki ara katında muhallebisi üzerinde çikolatalı sosu ile mükemmel bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz. Malzemeler: 3 tane yumurta, 1 su bardağı şeker. Yumurtalar bembeyaz oluncaya kadar çırpalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu. Güzelce karıştırıyoruz. 1 tatlı kaşığı tereyağı ile borcamı yağlıyorum. Kek harcını borcama ekliyoruz. Muhallebi için 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı nişasta. Malzemeleri ekledikten sonra iyice karıştırıp ocağa alıyoruz. Kaynayıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Baloncuklar çıkmaya başlayınca 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilin ekliyoruz. Kek pişti mi diye çöp şişle kontrol ediyorum. Muhallebiyi streç filmle kapatıyorum ki kaymak tutmasın. Keki çöp şiş ile deliyorum. Keki 1 su bardağı süt ile ıslatıyorum. Çikolatalı sos için 1,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı su, 1,5 yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı un. Ocağa almadan önce karıştırıyoruz. Islattığımız kekin üzerine muhallebiyi ekliyoruz. Çikolatalı sos kaynayınca 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı kahvaltılık çikolata, 1 paket sütlü çikolata. Çikolatalı sos kaynayınca ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan çikolatalı sosu muhallebinin üzerine ekliyoruz. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim.